Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi halk ekmek'e %25 oranında zam yaptığını açıkladı. Normal ekmek yarından itibaren 1 TL yerine 1.25 TL'ye satılacak. Halk ekmek ürünlerine bir önceki zam Eylül 2020'de yapılmış, fiyatlar %33 arttırılmıştı. Haberin detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. İBB Halk Ekmek Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkan Vekili Özgen Nama konuyla ilgili yaptığı açıklamada artan un ve enerji maliyetleri karşısında bu zam kaçınılmazdı. Bu yıl kuraklıktan dolayı buğday rekoltesinde ciddi bir düşüş var. Kurdaki artışlarla birlikte ithalat maliyeti de yükselecek. Elektrik ve doğalgazdaki artışlar işçilik maliyetleri ve ağır vergi yükleri zorlayınca fiyatlarda düzenleme yapmak zorunda kaldık diye konuştu. Eylül 2020'de yapılan %33'lük artışa da un ve diğer maliyet giderleri gerekçe gösterilmişti. Konuyla ilgili İBB'den yapılan açıklamada ekmek maliyetindeki diğer önemli giderler olan dağıtım, işçilik ve enerji maliyetlerine gelen zam nedeniyle fiyat artışı zorunlu hale geldi. Son 32 ayda elektriğe %133, doğalgaza %91, işçi üreticilerine de %50 artış meydana geldi. İstanbullulara sağlıklı ve ucuz ekmeği sürekli sunabilmek için fiyat düzenlemesi yapmak kaçınılmaz hale geldi ifadelerine yer verilmişti. Öte yandan İstanbul'daki fırıncılar da Ağustos'un ikinci perşembesi İTO Meclis Komisyonu'na ekmeğin fiyatına zam talep edeceklerini açıkladı. İTO 12 nolu Ekmek, Un ve Unlu Mamuller Meslek Komitesi Başkanı Hasan Demir, Ağustos ayının ikinci perşembesi toplanacak İTO Meclis Komisyonu'na İstanbul'da şu an 220 gramı 2 TL'den satılan ekmeğin 2,5 TL olmasını teklif edeceklerini söyledi. Peki arkadaşlar, sizler bu yeni zam haberleri hakkında neler düşünüyorsunuz? Değerli fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz de kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.